لا تبيع ولا تشتري ولا تقسى وتفتري، لا تبيع ولا تشتري ولا تقسى وتفتري. دي القسوة يا عيني مرة مرة، القسوة يا عيني مرة.
Ya rezil oldum.
Hayır ya.
يا عيني يا ليل يا ليل يا ليل يا عيني يا ليل يا ليل يا ليل، وجمالك سكري.
Sen onu durdur, oynamaya devam et.
Merhabalar. Yine geldim.
<laughs> Bizden kurtulamazsınız. Yani sırf gülün diye bakın yapmadığımız <laughs> maymunluk kalmıyor. Her şey sizin için.
Evet.
Çünkü niye? Özür dilememiz gerekiyordu sizden.
Evet, bayağı iki hafta kadar falan geç kaldık. Normal şartlarda iki haftada bir biz video koymayı planlamıştık.
Evet, hatta üç.
Fakat bir mezun olduk geldik, değil mi?
Ama şartlar normal değil. O yüzden koyamadık. Aynen, bir mezun olup geldik. Neden bir alavere?
<laughs> Bunları geçtik. <laughs>
O yok. Herkes soruyor niye bir alavere. Açın izleyin kardeşim videoyu.
Evet, açıkladık.
Koyduk. Bir tane tanıtım videosu. Bak nasıl ünlü triplerine. <laughs> Yani biz biraz evet geç kalmamızın sebeplerinden biri de o. Biraz ünlü olduk. Yaklaşık üç tane falan şeyimiz var.
Rehavete kapıldık biraz.
Hayranımız var. Belki dört bile olabilir. O dört hayranımıza burada öpücükler yolluyoruz. Sizin sayenizde varız arkadaşlar. Saçmalığı bir kenara bırakıp bugünkü videomuzu açıklayalım. Evet, bugün ne yapıyoruz? Begümcük. Sizden bize de anlatın.
Evet, Instagram'da çok gördüğümüz hayatı kolaylaştıran fikirler videoları var. Bu craft videoları olarak, life hack videoları. Biz de dedik ki bunlar gerçekten oluyor mu acaba?
Five minutes life hacks.
Biz bunu test edelim bu videoda. Şimdi açacağız, bir videoyu izleyeceğiz. O videoda hangilerini yaparız?
Sen kocaman bir boksun Begüm.
Hangilerini yapamayız?
Çok terbiyesiz oldu. <laughs> Ben olmayacaklarını düşünüyorum.
Onlara bakacağız.
Çok saçma geliyordu bana.
Evet, genel olarak ben de kandırmacı olduklarını düşünüyorum.
Çünkü niye? Ben denedim. Tabii ki de durur muyum?
Hı hı.
Instagram'da gördüğüm bir şey vardı. Onu denedim. Arkadaşımdan bir amfi almıştım. Amfisine bir e, jack taktım. Daha sonra bu jack kırıldı. Çünkü niye? Bim'den almıştım jack'ı. Arkada. Televizyonda değiliz ki. Diyorum size çok ünlü olduk. <laughs> Kafamıza vurdu. Jack içinde kırıldı. Bu silikon aklıma geldi. Bunu denemek istedim. Silikonu erittim, koydum. Bir çektim, silikon koptu ve jack'ın içinde <laughs> kaldı. Bu sefer jack da bozuldu. O yüzden ben inanmıyorum. Bu tarz videolara güvenim sıfır. Ama bugün deneyeceğiz belki de.
Şimdi videoları izlemeye başlıyoruz.
Evet, şu anda videoları izliyoruz. Five, five minutes craft. Cornstarch. Ne corn? Ha şey.
Mısır nişastası.
Mısır nişastası. Ne var? Yanmış bir parça.
Üç yanı bu mısır nişastası sıktı öncesinde.
Hadi oradan. Evet, bence bu bir bullshit.
Deneyelim. Deneyelim.
<laughs> Ama bunu deneyeceğiz çünkü aşırı merak ettim. Eyeliner. Eyeliner.
Eyeliner.
Evet.
Evet.
Ne yaptı? İpe sürdü.
Ben ipe sürdü. Gözüne.
Hiç böyle bir şey denedin mi? Yap şey.
Ay ben zaten eyeliner çekemiyorum da. Yani olmaz.
Belki de iple yapmadığın içindir.
Hadi bakalım. Bunu da deneyelim.
Evet, Begüm'ün gözünü mahvedeceğim.
Tamam.
Bunu da ben yapayım.
Evet, ne var başka?
İp.
Aa, ip. Sen bunu demiştin.
Aynen.
Aynen. Aa, güzel oldu.
Ay, avucun içine koyup böyle iğneyi rulo yaptıkları zaman içine girdiğini iddia ediyorlar.
Nasıl denk geldi? Sallıyorsun.
Bunu da deneyelim.
Evet, bunu da deneyelim. Ama ben artık dikiş yapmak istemiyorum. İmanım gevredi.
Ay gerçekten.
Artık.
Yani orada biz size koyduk on dakika, biz yaptık saatlerce.
<laughs> Ama biz bütün gün zaten videonun sonunda şey değişiyordu, hava. <laughs> Kararıyordu.
<laughs> Okey.
Tamam, bunu da deniyoruz. Bu iki saniyelik bir şey. E bu da çok saçma. Bence bu da olmayacak. Evet, bu ne yapıyor?
Kızım videoları genelde çok saçma oluyor ama.
<laughs> Salak. Ne yapıyor olabilir? Ah, bir de arkasına da yapıyor.
Bence batik yapacak dedim de sırtına neden yapıyor?
İnşallah batiktir Begüm. Tahmin ettiğim şey değildir o. Hayır ya Begüm.
Sırf bak bunun havasını verebilmek için o turuncuyu seçmiş, biliyor musun tişörtte?
İğrenç. Neden böyle bir şey yapar ki bir insan? Git ya yüzme yüzme bilmiyorsan <laughs> ya da git kolluk falan al yani. Niye?
Sosis alsın, o makarnalar şeyler var ya.
Yani buna bir yorumum bile yok. Bak bak bir de nasıl yüzüyor bak. <laughs>
Bu da.
Şöyle yapmış. Allah'ım ne kadar salağım.
Hmm.
Ne olur beni öldür.
Allah'ım herkese beyin verirken ben ne yaptım?
Ne olur beni burada boğ.
Tamam.
Ama ben bunu biliyorum. Ve bence bu, evet, bu mantığıma uyuyor yani.
Uyuyor mu?
Bu bana olur gibi geliyor. Çünkü
Ama çamaşır makinesinde bile olmayan bir şey böyle oluyorsa hayır.
ama çamaşır makinesine limon koyuyor musun? <laughs>
<laughs> Tamam da yani <laughs>
Konu kapanmıştır. Hayır. <laughs>
bunu bana her videoda yapacak mısın ya?
Gayet basit. Evet. Bu olur ya.
Bunu da deneyeceğiz.
Deneriz bunu.
Evet.
Güzel. Bu kadar beyaz olacağını yine düşün.
Yok, yenisini koymuş oraya.
Bu?
Hayvan herif.
Durduramadım. Öküz müsün ya?
Böyle lok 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 diye döktü diye.
Lak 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 diye açtı döktü. Tamam ama bazen fazla kaçabiliyor dökerken.
Tamam kaçıyor da ama bu şekilde göstermemek gerekiyor.
Bu mantıklı. Ama bu kadar da salak olunmaz ya. Kızın suratında meymenet yok zaten. Bak ben salağım diye bağırıyor. Bir de utanmadan sos kullanıyor, tüketiyor. Değişik bir şeye benziyor. Ben severim.
Ay şimdi elini falan kurulacak olsa neden hep aynı yere
Aa. Ne? Ne ayak?
ayağın?
Ayak falan görmek istiyorum. Abi iğrenç ya. Niye abi?
İyi de durmaz ki.
Burada nasıl dursun ki o? Ve ben
Kırılır abi. Ya şak diye düşer arkaya.
yani az önce ömrümde gördüğüm en saçma şey demiştim. Diğeri ama bu ondan da gitgide seviyeleri artıyor.
Evet.
Ben böyle bir şey görmedim. Gereksiz. Al bir tane sehpa, ayağının altına koy. O ayakları bir de utanmadan dinlendiriyor.
Aynen.
Yani ben <laughs> olsam keser. Neyse, ayağa girmeyelim. Bu, bunu biliyorum.
Hı.
Bunu hep görüyorduk zaten. Ben iplisini falan görüyordum. Bir de normal kalemlerin yayını çıkartıp koyuyorlardı.
Yaydı.
Bu değişik.
Ya bence bu ne için olması gerekiyor biliyor musun? Dışarı kablo çıktığı zaman bunun yapılması gerekiyor.
Evet, bence de. Ama bu direkt dış normalken yapıyor.
Ya hani kıvrılmasın diye yapıyor. Neyse izleyelim.
Doğru. Dene, bunu den ama ben bunu e, şeyle, fön makinesiyle eriyeceğini sanmıyorum bu kadar düzgün.
Çok uzun tutmamız gerekecek.
Çakmak olsa kablodan oluruz.
Ama evet.
Ananas. Üf, çok severim. Bunun kokusu geldi. <laughs> Hamile.
<laughs> Aşağı.
Ee, bu kesin yetiştirme tarzı bir şey Begüm.
Evet.
Da niye ananas? Gider alırım onu.
on iki T L'ye.
on iki doksan dokuz. Şokta.
Aloe vera gibi oldu şimdi.
Ne oldu? Nasıl ya? Abi res ananas resmi mi koymuş, ben mi öyle gördüm? Ananas resmini asmışlar. Resim değil mi o?
Yapıştırmışlar.
Yuh artık, ben bunu izlemek bile istemiyorum.
Yani.
Lütfen geçer misiniz Begüm? Yani beynimize hakaret çünkü.
Bir de su sıkıyor üstüne. Allah'ım.
Neyse, biraz değişik bir şey geldi şimdi.
Yağlı kağıt ve pet.
Evet, buradaki önemli kısım buydu. <laughs>
Ama yapışması için önemli yağlı kağıt.
Tamam, sen hep bunu yaparsın evde çünkü. Hep pipetleri bir araya getirip yapıştırır. Evet, bu mantıklı ama ne, nerede kullanacak onu?
Görmüyor musun?
Gördüm de. Aa, aa, aa. Abi.
Bu onu yapmazsın.
Begüm alıp takar mısın böyle bir şeyi?
Hayır.
Bu ne abi? Bant. Evet arkadaşlar, hep çantamızda bant olur zaten.
Şeyi temizleyecek sandım.
Ayşe teyze. Neydi şey çıkartıyordu?
Acı.
Acı. Hmm. Olur mu sence? Da.
Olmaz.
Ben olur diyorum.
Çünkü zaten
Ama bok gibi olur. Deneyeceğiz. Tamam, bunu da deneyelim. Bu basit.
tamam.
Ah tüh, çantamda da bant yok ama. Sen de var mı? Hazırlandık.
Yara bandım.
Öf, terledim. Biraz klima molası. Ne rezilliklere katlanıyoruz.
Terledim ha. Uy. O şey.
Hoş. Gene geldi sal. İki mi? Nasıl? İki tane pili var.
Evet.
Senin masum.
Evet.
Ne markası?
Tek miydi öyle bir şey?
O zaman yalan söylüyorsun.
Hayır. İki tane var.
Tekte falan nasıl iki olur ya?
Tek olduğu için.
Tekte nasıl?
<laughs>
<laughs> Hayır, bunu kimse duymamış olsun. Kapıdan çıktım. Kapıdan girdim. Yine çıktım.
Kapıyı unuttum.
Kapıyı unuttum. Çok sağlam. Ve bunu acaba hangi manyak yöntemle <laughs> çözmeye çalıştım? Yine saçma bir şey. Aa, ne gerek var ya?
Abi çarpıyor, çarpıyor.
Basın.
Düşünsene dönüp kapatmayı unutuyorsun.
Yani şu videoda el elle tutulur hiçbir şey yok.
Kapansın diye çarpıyorsun. Bu.
Bravo bize. Ayak. Allah'ım, ayak değil bu, toynak. Bu ne abi? Ben bunu izlemek istemiyorum Begüm.
Hayır, ilk başta donumu çekti, onu görmedim.
Sen izle.
<laughs>
Hadi devam edelim.
Bir şey söyleyeceğim. Tuvaletten kalkarken iki tane terliğini birden koparttı.
Toynak gibi ben olsam ben de kopardım. O ayaklara terlik olmuş.
<laughs> Ay.
<laughs> Çok korkunç bir ayak. Yani umarım o iğrenç ayaklarına terlik yapmıyordur.
Tamam. Terlik yapıyor şu anda.
Hak etmiyor.
Dur bakayım nasıl yapıyor acaba?
Şöyle yapayım. Allah'ım yargılıyorum ama yani ben ama cidden sevmiyorum ya.
Giyme. <laughs> Giyme. Giyme abi, git al yeni bir terlik al ya.
Midem kap. Begüm kapatır mısın?
Ben yapacak kalmış.
Geç şunu Allah aşkına, ben bakmayacağım. Bu ne? Aa, ben severim. Hmm. Güzel. Terlik çıkmasın ne olur, yalvarırım Allah'ım.
Saksı mı? Ama altını çizdi.
Altı delik sak.
<laughs>
<laughs> Begüm bir kere daha.
Ay ama bak altını kestiğini unuttum, tamam mı? O yüzden oldu.
Bazı şeyler.
Ama bak bu şekilde şey olmaz mı?
Hayır. Hayır.
<laughs>
Bazı şeyler olmayınca olmuyor. Önceki videoda da söylemiştim.
Hayır bak ne yapabilir biliyor musun? Bir saniye bunu söylemem lazım. Bunu böyle yapıp hani balkona asıyorlar ya iple.
Hayır.
Öyle bir şey yapıyor sandım.
Karton bardaktan saksı nasıl olsun?
Süs ama süs.
Aa, üzüldüm. Senin için yapacağım.
Üzüldün mü? Ne ama ne olduğuna bakalım. Tamam.
Aa, hoparlör yaptı. Olur mu ki?
Olabilir bence.
Evet tamam. Bu yapılır. Gayet de olur yani.
Tamam. Buna da okeyiz.
Niye herkese laf ettik ya?
<laughs> Ay ünlü olmak için değil.
Ünlü olmak için.
Ünlü olduğumuz için.
Ünlü değil.
Hı.
Şimdi yapıma geçiyoruz. Tek tek e, az önce de bu olur dediğimiz şeyleri deneyeceğiz.
Aynen.
Bakalım görelim olacak. O yüzden.
Go.
Evet, şimdi ilkini deniyoruz arkadaşlar. Bu da ütüyle yanmış.
Ütünün yaktığı kumaşı lekesini geçirebilecek miyiz ona bakacağız.
Evet, sizin için bir kumaşı yakmıyoruz bu şekilde.
Şöyle görünüyor mu?
Çok fazla yanmadı ama bayağı bir leke oluştu.
Aynen ama böyle rengi azaldı ve sarardı böyle.
Evet, şimdi ıslatıyoruz, evet.
Önce ıslatıyoruz.
Müthiş. Daha sonra
Döküyoruz. Öncekinde de söylemiştim de kesmiş.
evet.
Ay maşallah. Ay maşallah.
Müthiş. Demek ki buymuş bunun şeyi.
Tişörtü çöpe atıyorsun ama <laughs>
<laughs> Ama keyfi müthiş. Çok güzel.
hayır hayır sakın sakın sakın.
Bu mu?
Let the games begin!
Fazla o kadar. Evet, şimdi bunu <laughs> bir süre bekle.
Bir süre bekleteceğiz.
Evet, bunu kenara alıyoruz. Şimdi başka bir şey deneyeceğiz. Görüşmek üzere. <laughs> Evet, az önceki mısır mısır hayır.
Sır unu, nişastası.
Evet, mısır nişastalı bilmem neyi beklemeye bıraktık. Ona daha sonra bakacağız ama şimdi ne yapıyoruz?
<laughs> İkinci ekim.
Eyeliner. <laughs> Doğrusunu unuttum.
Eyeliner.
Eyeliner.
Eyeliner çekmeye çalışacağız iple. Bakalım. Yani Kutlu bana çekecek.
Aa, elimi kestim. Kopmuyor. Evet. Elimi kestim. Kestim.
Bir şunu şöyle yapacağız.
Çok sürme. Ya uzun, upuzun sürme.
Çok sürer ve kendi, kendimi maymun edeceğim. Hangisini yapsam bunu mu yapacağım?
Yeter. Evet.
Dur. Ya dur. Şimdi düzeltebilir misin?
E şu an onu görelim değil mi?
O zaman size bir gösterelim.
Yine mi güzelim kahretmesin diye. Ondan sonra şöyle şöyle. <laughs> Ay ne güzel oldum Allah'ım ya Rabbim.
Evet, şöyle oldu. Böyle iğrenç bir şey oldu. <laughs> Ama belki böyle marjinal oldu aslında.
Tam bana verdi.
Evet, az önce zaten yakından çek sadece ipli olanı. Ama ben şimdi Begüm'ü daha iğrenç düzeltmek istiyorum. Çünkü hiç daha önce böyle bir şey kullanmadım. <laughs> Neden kullanıyorum? Eyeliner. Benim deyişimle eyeliner. Oluyor bu? Nasıl sür?
Çekeceksin işte.
Nereye? Nereye çek? Sen de ben. <laughs> Çek çizdim. <laughs> Çünkü tek çizgi çizmem gerekiyordu galiba. Ben on tane koydum.
Yani kalın yapanlar da oluyor.
Çok kalın. Dur!
Kutlu ne yapıyorsun?
Cadısıyla gibi oldum. Güzel bence. Ne var? İpten daha mı iyi?
<laughs> İp gayet güzeldi.
Tamam be. Olmadı. O zaman bu...
Ama ip oluyormuş. Bence ip güzel yapabilen birisiyle olur yani.
Pardon.
<laughs> Sen değil. Olabiliyor.
Benim zaten Alyanır'da... Alyanır'da bir iddiam yok. <laughs> Hiç böyle bir iddiam olmadı.
Tamam. Yani iddiası olan kişiler yapabilirmiş.
Evet, o zaman bu ne oldu? Bu çalıştı arkadaşlar.
Aynen.
Şimdi ötekine geçiyoruz. Ne yapıyorsun?
Siliyorum işte yaptığın rezilliği.
Evet. Gayet güzeldi bir kere.
Hı.
Neyse, şimdi de ip geçirme. Ne kadar artık iğne ip istemesem de bunu merak...
Evet.
Nasıl oluyordu?
Şimdi şöyle ipi avucunun içine koyuyorsun.
<laughs> İp yok elimde. <laughs> Az önce koydum, ip yok. Evet.
Sonra iğneyi al, bu ipin üstüne geçiriyorsun ve şöyle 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 yapman gerekiyor. Bunun girmesi gerekiyor sonra. Acaba böyle ikiye katlı bir halinde mi sokmaya çalışıyorsun?
Aa.
Yaptın mı?
Yaptım ve ve inanmadığım halde oldu.
İnanmıyorum.
Bakın.
Ben yapamıyorum.
Oldu. Evreka. Bak.
Hemen bana anlatmaya çalışıyor şimdi.
<laughs>
İki saniye önce yaptığın şeyi.
Bak şimdi. Şöyle yapıyorsun.
Bir saniye.
Oha yalnız. Muhteşem. Ama bunun iğnenin başlığı büyük, hile yaptım. Bak gene oldu. Demek ki bu herkese göre farklı çalışacakmış. <laughs> Hayat da böyle değil mi? Bazıları başarırken bazıları doğal seçilim. <laughs> Begüm elendi.
Benim stilim bu değilmiş.
Meşalesini söndürüyoruz. Evet, o zaman bu da çalışıyor arkadaşlar.
Bu.
Hadi ötekine geçiyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi iğrenç kokuşmuş siyah çoraplarımızı beyaza çevirebilecek miyiz? Ona bakacağız. Bir adet su. Aynen, tencereyi suyla doldur. Şöyle beyaz çoraplar var bakın. Bunlar biraz eski. Siyahmış. Bir de böyle altı sarı sarı oluyor bazen. Hatta ilk hemen makineden çıkıyor, giyiyorsunuz. Yine aynı şey oluyor. Umarım bu işe yarar. Bunları içine koyduk tencerenin. Sonra gidelim. Yes.
Evet.
Daha sonra limon dilimlerimiz var. Gelişi güzel dilimledim. O videodaki salak kızların da pek uğraştığını düşünmüyorum. Acayip ayar oldum onlara ya Begüm. Böyle bir şey olamaz.
Fark ettim.
Sinir oldum. Evet, bunları da koyduk. Bu şekilde ocağa bırakıyoruz. Herhalde bu böyle kaynayacak kendi kendine. Ve daha sonra umuyoruz beyaz olacaklar. Yoksa videodakiler gibi gidip yeni beyaz şeyler alacağız.
İnşallah.
Size öyle göstereceğiz. Kandıracağız. Evet arkadaşlar, şimdi de ne yapıyoruz? Kabloların bozulmaması için veya bozulanları da kurtarmak için pipetten parça kesip onu da fön makinesiyle eritip yapıştırmaya bakalım.
Pipetimiz şu eklem yeri için.
Bence bu da olursa güzel bir şey.
Aynen. Bence de. Şöyle bir şey kesiyorum.
Evet.
Bu şimdi şöyle geçiriyorum ve sana veriyorum. Evet.
Şimdi aklıma takılan bir soru var. Birincisi, ben bunu elimi yakmadan uzun süre nasıl bekleteceğim? İkincisi, eriyecek mi?
Değil mi?
Ay eridi eridi.
Ne kadar süre tutmamız gerekiyor acaba bunu böyle?
Sonsuza kadar.
Bir saniye. Biraz ısındı ama.
Biraz ısındı evet, ama asla yapışacak şekilde değil. Evet arkadaşlar, bence bu çalışmıyor. Çünkü niye? Fön makinesi bozulur. Üstüne kabloya bu kadar ısı vermek kabloyu da bozar. Anında erimiyor. Bu çalışmadı.
Evet.
Evet, şimdi ne yapıyoruz?
Blurlu kamera.
Begüm'ün fotoğrafını çekeceğim.
Evet. Her zamanki gibi.
Aa, çantamda bant vardı. Hemen denemeliyim. Begüm'ü daha iyi nasıl çekebilirim? Her zaman yanımda bir selo bant taşırım. Olur da Begüm'ün fotoğrafını çekerim diye.
Always.
Şimdi önce böyle çekiyorum. Aa, bant. Bant var. Bir de bant deneyelim.
Blurlu oldu zaten.
<laughs> Bu ilk çektiğim fotoğraf. Bu arkadaşlar nine diyorum, başka bir şey demiyorum. Çok kötü. Asla olan bir şey değil.
Asla denemeyin.
Bu da ne yapıyoruz? Long olmuyor. Evet arkadaşlar, şimdi de en sonuncuya geldik. Yani bari ne olur bu olsun. Güzel bir şey çünkü müzikle ilgili.
Aynen.
Şimdi arkadaşlar böyle bir kutumuz var. Bundan daha büyük olabilir. Biz küçük bulduk. Evde ne varsa. Onu biraz bantladık, düzelttik. Benim fikrimce şu yerlerden hava almaması lazım. İçeride yankı olur diye. Ben o yerleri tekrar bantladım.
Aynen.
Böyle bir kutumuz var. Karton bardaklarımız var. Bizim kutumuz küçük olduğu için karton bardakları şöyle Şu şekilde yapacağız.
Dört kenarında yapacağız bunu.
Şöyle kenarlarıma bir yüze iki tane gelecek şekilde dört kenarda yapıp şu üstte de telefon girecek kadar bir delik açacağız ama bu deliğin telefonu düşürmemesi lazım.
Aynen.
Yani biraz sıkı bir delik açacağız. Telefonu sokarken sıkıştıracağız.
Evet.
Aynı şekilde bardaklar için de bu geçerli.
Aynen.
Şimdi Begüm bardakların altını kesecek. Koyarak içinden kesebilirsin. Ben de bu bardağın ölçüsüne göre buralara yuvarlaklar çizip daha sonra onu keseceğim. Hadi bakalım başlayalım.
Başla.
Senin gözlerinle ilgili videoda konuştuk önceki videoda ama çok anlaşılmadı galiba. Bilmeyenler varsa söyleyelim.
Artık anlaşılmış.
Begüm'ün bir gözü mavi, bir gözü kahverengi. O yüzden benden de çok şarkı söylemem istenmiş. Şimdi değil mi?
Ve bana ithafen.
Gözlerle ilgili. Aynen. <clears throat> Arkaya bir müzik. O zaman şöyle şarkıyı inceden bir girsin, ben de söyleyeyim.
<laughs> Hadi bakalım.
Damarlarımız.
<laughs>
Ferdi Tayfur'dan Yalan Gözleri. Kalbimde gizli bir sevgimi arar. Gözlerime bakıp dalan gözlerin. Kalbimde gizli bir sevgimi arar. Gözlerime bakıp dalan gözlerin. Aklıma gelmeyen bilmece sorar. Aklıma gelmeyen bilmece sorar. Beni sevdalara salan gözlerin, aşka inanmayan o yalan gözleri. Teşekkürler arkadaşlar. Bu da böyle bir bir kuble yaptığımız bir şeydi. Hadi o zaman. <laughs> Asla konuşamıyorum ya. Çok özür dilerim. Ne yapayım, olmuyor. Şimdi uzağa alalım.
Devam ke.
Evet, içimizi darladıktan <laughs> sonra işimize devam ediyoruz arkadaşlar.
Kublemizden sonra.
Şimdi bana yardım etmem gerek. Evet, şimdi son kısma geldik. Böyle delikler açtık. Şöyle.
Hemencecik. Ve bunların altlarını deldik.
Aynen, onları da deldik. Şimdi bakalım.
Hadi bakalım.
Şimdi
En üstte.
normal ses.
Bir eko geldi ama.
Yani ama
Son ses ne?
Daha güzel bununla.
Bunda yayıyor sadece bence.
Yani çok da çalıştı söylenemez. Uğraşılır mı? Uğraşılmaz. Bence çok saçma. Bak.
Gerçekten hayal kırıklığı. Yapmayın.
Yapmayın. Biz uğraştık.
Bu life hackleri yapmayın.
Bu da olmuyor arkadaşlar. Bunu da çöp. Bunlar da olmuyor. Yapmayın arkadaşlar. O zaman bir dakika dur, daha bitmedi. Şeylere bakacağız. Kaynayan çoraplarımız pişmiş mi? Az önce büyüyorlardı.
Evet.
Taştılar. <laughs> Ne oldu çok merak ediyorum.
Çoraplarımız taştı.
Ve bir tane daha ne vardı? Mısır nişastası.
Nişastasıyla yaptığımız ütü izi.
Şimdi onlara bakalım arkadaşlar.
Hadi bakalım ne oldular?
Evet arkadaşlar, bu kumaşımız kurudu.
Evet.
Ve hala daha yanık ve fırfır olarak hayatına <laughs> ama hayatına devam ediyor.
Fırfır. Aynen. Hiçbir işe yaramadı kısacası. Çoraplarımızı çıkartalım.
Evet, şimdi ise arkadaşlar çoraplarımız pişti.
Ne hissediyorsun?
Çok güzel de kokuyor. Bana bu da olmadı gibi geldi. Hiçbiri olmadı bugün yaptıklarımızın.
Evet.
Belki o iğrenç ayaklı terliği yapsaydık olabilirdi. Zaten onu kesip ayağına koyuyorsun çok da.
Evet, o.
Yapmamayı tercih ederim arkadaşlar. O zaman müzik.
Açalım.
Çoraplarımız eskiden olduğundan daha pis ve siyah oldu arkadaşlar. Yani bak, topuğu erimiş.
Sen arkadaşlar
Arkadaşlar görüyoruz ki bu ne oldu sadece iğne.
hiçbir olmadı. Evet. O da zaten herkesin yaptığı bir şeydi.
Bir de al yanlış.
Hack değil yani. <laughs> Evet.
<laughs> Bir de al yanlış.
Onda hani sayarsak.
O da işte saçma salak bir şey aslında.
Aynen.
Yani bu ikisi oldu. Diğerleri kesinlikle olmuyor. Denemek istiyorsanız da.
Eğer ki bunlar zaten oluyor olsaydı günlük hayatımızda yapıyor olurduk bence. Bu bir hack değil yani.
Evet, ben de böyle düşünüyorum hep. Bunlar hep kesinlikle yani zaten günlük hayatımızda bazı yaptığımız kolaylıklar oluyor kendimizce.
Evet.
Mesela atıyorum gümüş parlatmak için. Ben kendi kolyemi mesela karbonatla yapıyorum.
Hı hı. Evet, karbonatla limonla bir sürü şey yapılıyor aynen.
Bunlar oluyor, görüyorsun. Ama bunlar kesinlikle şarlatan işi.
Ama sonradan çıkıp birinin de aynen ben buldum diyebileceği şeyler değiller.
Şarlatanlar bunlar. Kesinlikle.
İnanmayınız, yapmayınız.
Yani yanık tişörtümüz yanık olmaya devam etti. O zaman bugünlük de bizden bu kadar. Yapmamızı istediğiniz başka içerikler varsa bize o dört tane hayranımız istediği her yerden yazabilir. Kusura bakmayın, biraz ünlü olmayla uğraşıyoruz. Biraz hayat zor bizim için.
Zorlanıyoruz.
O kuru ekmeğin üstüne ketçap sürdüğüm zamanları çok çabuk unuttum.
Ketçap.
Unutmuyorum. Evde kuru ekmek vardı. McDonald's'a gidip ketçap aldım. O kuru ekmeğin üstüne sürüp yediğim günleri çok iyi hatırlıyorum.
Hiç hatırlamıyorum, artık ranch sos sürüyor.
O yüzden kendinize iyi bakın. Yorum yapmayı, beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyebilirsiniz.
Aynen. Ya da beğenmediğiniz şeyleri söyleyin.
Problemimiz yok. Kesinlikle. Arkadaki dolabın kulbunu düzeltin dediniz. Düzelttik. Değil mi?
Evet. Videoda olmasa da sonra da.
Evet. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.
Bay bay.